Evet, tekrar hepiniz hoş geldiniz. Ee, şimdi üçüncü e, söyleşimizin konuğu e, Zeynep Santıroğlu Sutherland. Doğru söyledim değil mi?
Doğru söyledin.
Evet efendim.
Teşekkürler.
Ee, şimdi sizi birazcık tanıyalım. Birazcık da e, film festivalleri ile ilgili düşüncelerinizi alalım.
Tabii. Ee, benim kurucusu olduğum şirketin ismi A Z Celtic Film. Biz şirketimizi iki bin onda kurduk. Ben sektörde yirmi e, küsür yıldır aktif olarak, yani prodüksiyon asistanı olarak başlayıp, e, prodüksiyon asistanı ne yapar? İşte sette koşturup, e, her türlü işi yapan kişidir. E, farklı departmanlarda çalışarak en son prodüksiyon amirliğinden, e, yürütücü yapımcılığa, daha sonra da yapımcılığa yükselmiş e, biriyim. Dolayısıyla, e, sektördeki, yani film, e, setindeki her departmana aslında biliyorum, tecrübe ettim. Daha sonra da iki bin on yılında eşim Alex Sutherland'le, önce biz İngiltere'de yaşadık. Çok belgesel yapıyordum. E, B B C'nin bütün işlerini, Türkiye'deki işlerini ben yapıyordum. Ayrıca Nat Geo ile çok çalışıyordum. Sonra, e, Türkiye'ye gelip şirket açmak istedik. Zaten, e, evlenirken de ko-, yani şart koştuğum şeylerden bir tanesi Türkiye'ye geri dönmekti. iki bin on yılında, e, şirketi açtık. İlk yaptığımız iş Tinker Tailor Soldier Spy'dı. Bu filmin başrolünde Gary Oldman oynuyor. Film üç Oscar adayı oldu. E, tabii biz İngiltere'de beş yıl yaşadığımız için Alex de, o da aynı şekilde babası yapımcıydı ve o da çok runner olarak, prodüksiyon asistanı olarak sektöre başlayıp, e, yükselmiş birisi. Çok orada tanıdıklarımız vardı. Film sektörü Türkiye'de olduğu gibi dünyada da çok küçük bir yer. Herkes birbirini çok iyi tanıyor. Dolayısıyla buraya gelirken, şirketi kur-, kurarken hiçbir şekilde, e, buradaki, yani yerli, e, eğer bir pasta varsa ortada, hani oradan bir dilim almak değil de bizim kendi kontaklarımızı buraya getirip, e, burada Türkiye'de çekimleri sağlamakta amacımız. Tinker Tailor Soldier Spy buna çok güzel imkan verdi. Ee, onun yapımcısı Robin Slova ve Working Title çok prestijli büyük bir şirket İngiltere'de. Onunla daha önce İspanya'da çalışmıştık. Benim İspanyolcam var. İspanya'da çok çalışıyordum. Öyle olunca bir iş diğer işi getirdi. Bizim sektörde hep performans odaklı. Yani bir işte kendinizi nasıl gösterirseniz diğer işe o referans oluyor. Hiçbir zaman yani saklandığınız zaman bir sonraki işinizi alamıyor oluyorsunuz. Bu bizim yapım şirketi için de geçerli. iki bin onda yaptığımız Tinker Tailor Soldier Spy başarılı oldu. Ee, onun ardından Argo'yu yaptık. Argo'nun üç tane Oscar ödülü var. Ben Affleck'le orada çalıştık.
E, tabii bu kulaktan kulağa yayılıyor. Öyle olunca bu arada sürekli belgesel yapmaya e, önem veriyoruz. Çünkü ben sanat tarihi mezunuyum. Türkiye gibi bir yerde sanat tarihi okumak, arkeolojik kazılara da e, çok gitmişliğim var. Yani biz aslında çok e, inanılmaz bir ülkede yaşıyoruz. İnanılmaz topraklarda yaşıyoruz. Her türlü çeşitliliğin, geçmişteki e, medeniyetlerin, farklı medeniyetlerin burada yaşamış olması, e, bunların hepsi doğal bir plato gibi oluyor yabancı filmler içinde, e, uluslararası yapımlar içinde. Bunların hepsini kullan, kullanmak amacıyla e, bu tarz filmleri yapmaya başladık. Argo'dan sonra Two Faces of January diye bir film geldi. Viggo Mortensen, Oscar Isaac, Kirsten Dunst oynuyordu. Tabii bu gelen filmlerde biz çok arkadaşlar da yapıyoruz. Yani sadece geliyorlar, çekim yapıyorlar ve gidiyorlar olmuyor.
Hı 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 hı. Hı hı.
Kreatif anlamda da çok katkımız oluyor.
Hı hı.
Senaryoya çok müdahale edebiliyoruz.
Hı hı.
Türkiye'nin tanıtımı için elimizden geleni yapıyor oluyoruz. Bir film tabii hem ülke tanıtımına katkıda bulunuyor, hem de e, turizme katkıda bulunuyor, hem de kendisi de aslında e, bir turist. Yani bir filmin kendisi de bir turist. Geldiği şehre ekonomik anlamda çok büyük katkısı oluyor. Mesela bir doların bir dolar yüz dolar getirebiliyor. Çünkü hem ekip orada harcama yapıyor, hem işte filmin çeşitli her şeyini kullanıyor oluyoruz o mekanda, o yaşadığımız yerde, nere, neredeyse orası. Ee, onun dışında dediğim gibi hem belgesel yapıyorduk, hem bir taraftan e, uluslararası ödül alan reklamlar da yaptık. Ve e, güncel işlerden bahsetmek isterim belki.
Lütfen.
Çünkü e, aslında yaptığımız iş şöyle bir iş. Oradan gelen uluslararası ekiple Türk ekibi kaynaştırıyoruz ve bizim setlerimizde mesela en az üç yüz kişi, dört yüz kişi, beş yüz kişi, işte yardımcı oyuncuların bazen bini bulduğu e, setlerimiz oluyor.
Çalışıyorlar. Hı hı.
Bunun da tabii çok büyük sorumluluğu oluyor. Yani sizin çalıştırdığınız ekibin çok kalifiye olması gerekiyor ve karşıdan e, gelecek olan talepleri çok iyi anlaması, ona cevap vermesi gerekiyor.
Hı hı.
Filmcinin aslında özellikle yapımcının görevi çevirmen gibidir bence. Yani sektörde de öyle bir şey var. Birini yanlış anladığınız zaman o dolaylı olarak her şeye sirayet ediyor ve bu bir bazen skandala sebep olabiliyor yanlış anlaşılmalar.
Sirayet ediyor. Tabii. Evet, sebep olabiliyor.
Biz bunu hani her anlamda yapıyor oluyoruz. Yani yabancıyı anlamak, doğru anlamak, doğru anlatmak, içeriye doğru anlatmak ve aslında yapamayacağımız bir şeyi de asla taahhüt etmemek. Bu sokağı kapatabilir miyiz? İşte bu binada çekim yapabilir miyiz?
Bazen hayalleri gerçekleştiriyoruz, bazen de hayalleri kırmamız gerekiyor. Yani biz bunu mesela Argo'da oranın yapımcısı sadece beni Ben Affleck'le Kapalı Çarşı'ya gönderip şey demişti. Hayallerini kır Ben Affleck'in çünkü realist olmamız gerekiyor. Ve direkt söylemiştim mesela işte bu sokakta problemli bir adam var, bu dükkanda çekim yapamayız, tamam o zaman.
Hmm.
Yani aslında bu karşılıklı bir güven meselesi.
Hı hı.
Ee, yapabileceğimiz şeyleri doğru anlattığımız zaman bu bir işbirliğine dönüşüyor.
Hı hı.
Ve bu işbirliği eğer doğru frekanstaysak, doğru anlaşabiliyorsak başarıyla sonuçlanıyor. Biz kolektif bir iş yaptığımız için e, herkesin rolü çok önemli. Yani çay yapan arkadaşın e, görevi de çok önemli, yaptığı işin iyi olması da çok önemli.
Hı hı.
Hele ki catering çok önemli bir şey bizim setlerde. E, bunun sonu yok yani. Herkes doğru şeyi yaptığı zaman ortaya mucizevi bir şekilde güzel bir iş çıkıyor oluyor.
Hı hı.
E, Böyle, yani şu anda yaptığımız işlerden birazcık bahsedebilirim. Çünkü sonuçta iki bin ondan bu yana e, nasıl zaman nasıl geçti ben çok fark edemedim. Çok hızlı geçti.
Şöyle aslında birazcık da neden Türkiye'yi de, e, özellikle tercih ettiğini de sormak istiyorum. Yani yurt dışında bu işler daha kolay, e, ilerliyor olabilir diye düşünüyoruz. Bilmiyorum yani hani belki farklı düşünen de vardır ama, e, yani imkanlar en azından daha kolay. E, burada özellikle Türkiye'yi tercih etme sebebin ya da işte, e, oradan bir sanatçıyı yani oyuncuyu buraya getiriyor olmak, e, çok mu önemliydi mesela senin için?
Ya çok önemliydi çünkü Türk olmak, Türkiye'li olmak, burada doğmuş olmak, uluslararası bir yerlerde sesinizin olması, seyahat ediyor olmanız zaten aslında e, uyandırıyor sizi. Ben çok hani küçük yaşlardan itibaren hep yurt dışına çıkma imkanı olan biriyim. E, annemle babamın işi dolayısıyla. Hep o dönemlerde, şimdi öyle bir hava yok dünyada ama o dönemlerde gittiğiniz zaman hep e, Türk'üm dediğinizde Midnight Express denilirdi. Dolayısıyla aslında böyle travmalı bir uluslararası anlamda çocuklarız. Hep böyle bir şeyleri anlatmak durumundasınız. Aslında öyle değil. Türkiye'de aslında böyle değiliz. İşte klasik yani o develerle gitmiyoruz okula vesaire vesaire. E, bu Bu bir, biz, bende iz o bıraktığı için ben Zeynep olarak ne yapabilirim? Yani bu sektörde çalışan birisi olarak dünyaya kendimize en azından bir pencere açıp sektör anlamında yani biz burada ne yapabiliriz de anlatabilirim. Türkiye'deki film sektörü hala çok prematüre. E, yurt dışından birisi geldiği zaman e, mesela stüdyomuz yok doğru düzgün. Yani bu kadar büyük bir sektör var. Hani dizi sektörü var, film diyemeyiz belki ama hala doğru düzgün bizim bir Hollywood filmini gö- e, gösterebileceğimiz Biz e, şey yok, stüdyo yok. Bu çok büyük bir eksik. Zaman içerisinde olacak, mutlaka olacak. Sektör daha da büyüdü çünkü. Dijital platformların burada olması, yerli e, dijital platformların açılmış olması, bunların hepsi inanılmaz heyecan verici gelişmeler. E, ama hala çok e, bebek adımlarıyla gidiyoruz. Çünkü mesela yurt dışında çekim yapacağınız zaman orada çok fazla imkanlar oluyor. Yani belediye size imkan e, veriyor, daha büyük bir e, şey yardım alıyorsunuz.
Hı hı. Şimdi onu soracaktım. Mesela şimdi İtalya'da, İspanya'da birçok teşvik e, önünüze geliyordur. Türkiye'de e, yani lokasyondan kaynaklı ya önünüzün kapandığı e, noktalar oluyor mu mesela? Ya da açıldığı belki.
Evet, oluyor. Şu anda dünyanın neredeyse her düz, yani e, şey kalkınmış ülkesinde film, e, uluslararası filmlere teşvik veriliyor. Yüzde otuza kadar mesela bizim komşumuz Yunanistan'da hiç önemli değil nasıl bir film olduğu. Bir Türk filmi oraya gittiği zaman da devlet size harcadığınız bütçenin yüzde otuzunu hemen size veriyor.
Aynen.
İspanya'da öyle, İtalya'da öyle. Bizde de bir teşvik yasası çıktı. Fakat tabii bu çok limitli. Biz bunu alan ilk film olduk. Geçen sene Guy Ritchie'nin bir filmini yaptık burada. Ocak'ta vizyona girecek. Operation Fortune diye. E, filmde çok böyle sürpriz şeyler var. Hugh Grant oynuyor, e, Jason Statham oynuyor. Hatta böyle Türkçe konuştuğu, kelimeler söylediği Hugh Grant'ın böyle seyirciyi hani e, şey yapacak, şaşırtacak anlar da olacak. Klasik bir Guy Ritchie filmi, macera, aksiyon filmi.
Hı hı.
E, tabii öyle birisi geldiği zaman biz çok dikkatli olmak durumundayız. Çünkü bir ülke reputasyonuna zarar vermememiz lazım. Yapabileceğimiz şeyleri doğru anlatmamız gerekiyor. Biz Guy Ritchie'yi mesela Antalya'da ilk başta üç dört günlük bir çekim için e, orada işte e, şeyde e, kale içinde e, koşturmalı bir sahne vardı. Öyle bir şey için gösterdik Antalya'da. Sevdiler, aa burası da olur, burada şunu çekebiliriz. O dört günlük çekim, e, sonuçta aramızdaki o güven ilişkisi sayesinde oldu, size bütün filmin Antalya'da çekilmesine karar verdiler. Expo Center'ı gösterdik. Bakın stüdyomuz yok ama böyle bir mekan var.
Hı hı.
Belki doğru izinleri alabilirsek burada set kurabiliriz.
Aslında plato gibi alanlarımız vardı bizim yani Türkiye'de.
Var, evet.
Belki sizin de tercih etme sebebiniz de o. Ama bunun mesela konularını özel belirliyor musunuz?
Hı hı.
Yani hani şu konu özellikle olsun dediğiniz ya da bu konu hiç olmasın burada hani zaten e, belki işte siyasi politik hani olabilir dediğiniz noktalar vardır herhalde bölümler.
Kesinlikle e, o refleksleri gösteriyoruz. Hatta bazen işte benim eşim Alex de gülüyor bana ama çok hassas davranmak zorundayız. Çünkü Kültür Bakanlığı'na sürekli olarak çok sıcak temas halindeyiz.
Hı hı.
Bazı filmleri e, diyoruz ki bakın şurasını değiştirebiliriz, biz de sorunlu olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
E, bazılarına diyoruz ki yok o kadar da, çünkü çok hassas davranıyorlar.
Evet.
E, bildiğimiz sebeplerden dolayı.
Hı hı.
Sürekli aslında e, tabii İspanya gibi değil Türkiye, yani konjüktürü farklı, siyasi konumu farklı, gündemimiz hep farklı.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hep bu refleksleri göstermek durumundayız. Öyle hassas olduğumuz konular var.
Hı hı.
Bazen fazla hassas davranıyor bile olabiliyoruz.
Hı hı.
E, ama bu kesinlikle doğru. E, senaryoyu değiştirdiğimiz çok oluyor. Herhangi bir mesela farklı bir ülkede geçilebilecekken, Türkiye'yi başka bir ülkede çekebilecekken diyoruz ki gelin burada çekin ama bakın şu bölümünü değiştirin, bizi rahatsız ediyor, Türkiye böyle bir yer değil.
Hı hı.
E, tamam diyorlar.
Hı hı.
Değiştiriveriyorlar mesela. Aslında o açıdan da ülke imajını belki izleyiciye yansımıyor o kadar ama çok kötü olacakken biz nötr bir hale getirmiş oluyoruz.
Hı hı. Aslında biraz önce de söylediğimiz Ümmü Hanım'la, e, şeyde program yani söyleşide, e, biz ne gösteriyorsak aslında onu görüyorlar bir nevi. Yani hani halka ne sunuyorsak izleyicilere, e, o onu biliyorlar.
Hı hı.
O, belki öyle gösterseydiniz o kadarını bileceklerdi. O yüzden hani en iyi şekilde o Türkiye'nin lokasyonlarını ya da kültürünü nasıl gösterebilirsek, e, o da işte sizlere düşen görev, e, ne yazık ki hani çok büyük bir görev yani sonuçta. E, ne olması gerekiyorsa hani onu yapıyorsunuz biliyorum elinizden geldiğince.
Evet, yani şey kısmı tabii kolay değil. E, parayı veren bir taraf var.
Hı hı.
Senaryoyu yazmış olan bir taraf var.
Evet.
Uygulaması için buraya geldikleri için, uygulanması için bir yere kadar e, müdahale ediyorsunuz.
Hı hı.
Ama orada çok akıllı davranıp bu da var ama bakın bu da var e, şeklinde yönlendirme yapabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Onların da tabii önem verdikleri şey burada geçirdikleri o zaman içerisindeki e, tecrübe.
Hı hı.
Çünkü olayın bir de e, profesyonel kısmı var. Mesela bizim setlerde e, aslında Erasmus programı gibi bir şey oluyor çoğunlukla.
Tarafı var.
Oradan atıyorum yirmi kişi geliyor. Buradan biz onlara Türk ekip sağlıyoruz. Aralarında e, belli bir sonuçta etkileşim oluyor. Bazen çok anlaşıyorlar. Buradan mesela Türk ekipten İngiltere'ye gidenler oldu. Bunu biz mesela çok e, deneyimlediğimiz bir şey. Mesela kendi koordinatörümüzü e, en sonunda Londra'ya gitti.
Hı hı.
Orada şimdi çok büyük filmlerde çalışıyor. En son geçen sene After Sun diye bir film yaptık biz.
Hı hı.
Fethiye'de çektik tamamını. Film çok ödül aldı. Şimdi en son e, B I F, e, şey British Independent Film Awards var. Orada da üç tane ödül aldı. BAFTA'ya kadar gidiyor. Sürekli böyle güzel haberleri geliyor. O filmde mesela sadece beş kişi geldi İngiliz ekipten.
Hı hı.
Geri kalan bütün ekibi biz sağladık. Yani yapım tasarımcısı Türk ve şu anda İngilizler gibi en iyi İngiliz yapım tasarımcısı ödül adayı oldu mesela.
Hı hı.
Yine makyaj, makyöz ve e, saç.
Süper.
Kendileri de inanamıyorlar çünkü yaparken hani böyle bir başarı onlar da belki beklemiyorlardı.
Aslında normal bir şey yapıyorsunuz, e, ya da yapıyorlar ama, e, tabii bambaşka bir hal alıyor. Yani biz de hani, e, içinde olduğumuz zaman o iş körlüğü denen, e, kısımda dışarıdan çok farklı gözükebiliyor o başarı.
Evet.
Evet, yani bizim için şöyle bir şey önemli. Projelerimizi çok dikkatle seçiyoruz.
Hı hı.
O projenin, yani seçtiğimiz projeler, çünkü her şeye alamayız, her şeye evet diyemeyiz. Seçtiğimiz her projeyi dikkatli seçiyoruz ve bir prestijinin olması bizim için önemli. Çünkü hem bize bir katkısı olmalı hem de bizim onlara bir katkımız olmalı. Her seferinde de o aslında ten uyuşmuyor yani.
Evet.
Bazen de başka bir şirket daha iyi yapabiliyor o işi.
Evet, şimdi onu
O zaman dürüstçe de söylüyoruz, yani bu bizlik bir iş değil, başka birisi daha iyi yapar bunu diyoruz. Dürüst davranıyoruz o açıdan.
Şimdi onu soracaktım. Yani özel konuyu ya da oyuncuyu mesela neye göre seçiyorsunuz?
Hı hı. Yani bu da tabii çok önemli bir şey. Çünkü yönetmeni anlamak, kafasında ne var tam onu anlamak, ona göre de bir karşılık vermeniz gerekiyor. Mesela işte geçen sene yaptığımız Swimmers işinde
Hı hı.
orada çok bol kastımız vardı, işte çok yabancılar da vardı, çok zor işti. Yani zaten kolay iş bize kesinlikle gelmiyor, onu söyleyebilirim.
Hı hı. Gelmiyor.
<laughs> Hep böyle zor işler bizi tercih ediyor bir şekilde. Ee, çok çünkü işte yolculuk olduğu için mesela sekiz ayrı ülkeyi Türkiye'de çekmek zorunda kaldık.
Hı hı.
Belki e, izleyen hiç anlamayacak bile. Ama üç yıla yayılan, çünkü üç yıl olmasının sebebi de pandemiye denk geldi. Önce işte Universal Studios'dayken film daha sonra Netflix'te geçti.
Hı hı.
İngiltere Netflix'te çalıştık orada. Kocaman bir sanat ekibi, şimdi animasyon yapan arkadaşlar yok burada ama onlar olsaydı onu söylerdim.
Aslında a- alan yaratmıştık biz ama.
Evet, e, şeyde setlerde sanat ekibimiz çok kalabalık oluyor.
<laughs>
Yani bazen yüz kişi, iki yüz kişi olduğu oluyor. Ve mesela bizim hani scenic painter de, denen bir şey var, bir görev var yani. Onlar mesela e, eskitme yapıyorlar.
Hmm.
Hep dönem filmleri, ağır filmler geldiği için bu tarz şeylere, yeteneklere çok ihtiyacımız oluyor.
Zor da. Evet.
Mesela demirciydi, marangozdu. Bunlar e, genelde yabancı ekibin wow dedikleri e, departmanlar oluyor Türk ekipten.
Hı hı.
Çünkü bizde mesela çok gelişmiş şeyler işte demir, ondan sonra marangozluk, yani işte İngiltere'de, Amerika'da daha e, daha yani bizde daha pratik hemen yaparız ya, yani Türk pratikliği.
Hı hı. Az bu iş tabii yani. Evet. Hı hı. Evet.
Mesela o tarz şeylere hep böyle aa, inanamıyorum yani bu kadar kısa zaman içerisinde yani bu set nasıl oldu gibi geri dönüşler alıyoruz.
Hı hı.
Ama mesela belirli yerlerde de çok eksiyiz. Mesela hani güzel sanatlar okuyan, animasyon, resim okuyan arkadaşlara mesela tavsiyem şu olurdu, kesinlikle ağlamamaları lazım. Biz eleman bulamıyoruz.
Hı hı.
Çizim yapacak insan bulamıyoruz, grafiker bulamıyoruz çoğu zaman. Ve yani genç arkadaşlarıma aslında söyleyeceğim şey, çalışmak çok önemli bir şey yani. Hani Çehov'un bir şeyi var ya, bizi çalışmak kurtaracak diye.
E, asla şikayet etmeden aslında önümüze bakmamız gerekiyor.
Hı hı. Aslında çok büyük bir eksik.
Hı hı.
Yani ne bu? İşte mesela siz de animasyon tarafında, e, genç arkadaşları bulamıyorsunuz ama mesela ulaşma konusunda, yani keşke burada olsalardı, çok daha farklı bir şey çıkacağını düşünüyordum ben mesela. E, işte alan yaratma, işte araştırma, öğrenme, e, birlikte olma, hep bun, böyle bunlardan geçiyor. E, belki çok güzel bir match olabilirdi yani hani siz onları bir şekilde değerlendirirsiniz, onlar bir şekilde sizi değerlendirir. Yani burada, e, aslında söylenmek ve eleştirmek, şikayet etmek yerine, e, birazcık daha, e, içe, içeriye girip, e, araştırıp, e, ondan sonra da farklı bir şey.
Üretmek.
Ben bunu hep aynı şeyi söylüyorum belki ama farklı bir şeyi ortaya koyuyor olmak ya da eksik olan bir şeyi görüyor olmak kadar değerli bir şey yok bence. E, olmayan bir şeyi oldurmak ya da, e, ya işte ben, e, şurada var olmak istiyorum dedikten sonra o yola baş koyuyor olmak önemli.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun eksikliğini, e, eminim yaşıyorsunuzdur. Onlar da yaşıyorlar ama işte maalesef.
Evet, yüzde yüz öyle. Yani şey, sabretmek çok önemli, çalışmak çok önemli.
Hı hı.
Ee, bir şekilde bir şeyler oluyor aslında zaman içerisinde. Belki ben de aynı e, hisler içerisindeydim daha gençken, bilmiyorum ama hani şu yaşta gerçekten görüyorum, artık tecrübeyle sabit derler ya. Yani bir yerde mesela işte çizim yapıyorsanız, animasyon e, vesaire, yani bu tarz e, sanatsal bir şeyler yapıyorsanız e, bir sanat ekibinin içerisinde yer alabilirsiniz.
Hı hı.
Hem orada para kazanırsınız, e, hem bir departmanın içerisinde var olmayı öğrenirsiniz. Çünkü dediğim gibi film çok kolektif bir şey e, ve o başka bir kapı açabilir.
Aynen. Hı hı.
Mesela geç, dün izlediğimiz biz kısa filmleri değerlendirdik.
Hı hı.
Filmlerden bir tanesi bizim sürekli çalıştığımız e, yardımcı yönetmen, ikinci yardımcı yönetmen olarak çalıştığımız birine aitti.
Hı hı.
Kısa filmini yaptı. Yani hala devam ediyor mesela sektörde çalışmaya ama bir de kısa filmi de olmuş oldu. Yani bu multitasking dedikleri şey var ya, aslında farklı disiplinlerde veya farklı yollar da açabilirsiniz.
Hı hı.
Yani şimdi ben de şey gibi, <laughs> bizim zamanımızda diyeceğim ama yani bu kadar şey yoktu, imkan yoktu.
Şimdi onlar daha şanslı tabii.
Şimdi hem bir taraftan hani bu serzenişlerini anlıyorum çünkü bazı insanların elinde kontrol ve doğru dağıtılmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ondan ben de çok hani aslında dertliyim. Çünkü hani kreatif anlamda hiç bizi tatmin edemeyebiliyor. Ama öteki taraftan da artık elimizde telefon var. Sizin İngilizce öğrenmeniz gerekiyor. <laughs> Yani o şekilde mesela bütün dünyayı da e, takip etme şansımız var. Yani bu aslında burada da hani söyleyeceğim şey gerçekten İngilizce çok önemli.
Hı hı.
Artık her türlü işte altyazı var e, vesaire ama yine de Biz kendimize bir şeyler katabiliriz, söz sahibi olabiliriz. Türkiye çok avantajlı bir ülke. E, görüyoruz sonuçta bazı bölgelere Amerikalar, Amerika veya Amerikan sineması, Amerikan dili hitap etmiyor. Ama bizim şu anda çok dinamik bir coğrafyada bulunuyoruz ve bu savaşlar, işte bu kavga gürültü bitecek sonuçta.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin doğusu her neyse bu, bunlar daha sakinleşecek ve öyle olduğu zaman biz burada çok daha avantajlı bir yere geleceğiz.
Hı hı.
Bunlar hep avantajımız olacak.
Kesinlikle öyle.
Yani çalışabiliriz ve umut asla kaybetmemeliyiz. E, avantaja çevirebiliriz.
Kesinlikle öyle. Ee, sormak istediğiniz sorularınız varsa alabiliriz Zeynep Hanım'a.
Biraz fazla konuştum çok.
Ben şöyle bir şey merak ediyorum. E, yurt dışından Türkiye'ye gelen prodüksiyonlara destek veriyorsunuz ama Türkiye'de e, bir prodüksiyon yapıp siz de yurt dışına çıkıyor musunuz? Böyle Türk ekip gidip direkt oradakilerle kaynaşma gibi bir şey yapıyor musunuz?
Yani biz direkt mesela kendi geliştirdiğimiz projeler var veya işte yaptığımız programlar oldu. Orada da genelde işte mesela hani uluslararası olabilecek programlar yaptık. İşte Net Geo'ya yaptık. Ondan sonra F X'e yaptık. Şimdi kendi geliştirdiğimiz bir tane film var mesela. Hani bunlara çok yatırım yapıyoruz. Bunları gerçek, yani hem yaptıklarımız var hem de gerçekleştireceğimiz işler var. Ama biz mesela bir Türk filmini yurt dışına gidip de orada çekiyor muyuz diye böyle bir soru soruyor. Ha, e, yani İstanbul'da yerleşik bir şeyiz, şirketiz ama mesela İspanya ve Londra'da da ayağımız var. Bir aile şirketi olduğumuz için oralara da hitap ediyoruz. Oralarda da ekibimiz var. Aslında şöyle de bir şey oluyor yani sürekli aynı insanlarla çalıştığınız için e, hep aynı insanlar geri dönüyor oluyor. Yani ben B B C'de çok çalıştığım için mesela arıyorlar, diyorlar ki haftaya bir belgesel çekeceğiz, sen organize eder misin? Hemen organize edebiliyoruz. İşte veya işte bir sinema filmi, aynı şirket tekrar tekrar geri dönüyor. Yani Working Title'la dördüncü işimizi yapıyoruz şu anda. Üç tane film çektik. Hep aslında bir, bir yaptığınız iş diğerine e, getiriyor. Çok küçük bir sektör çünkü. Aha.
Başka sorumuz var mı? Tabii buyurun.
E, butik bir firma ol- olduğunuzu söylemiştiniz. E, bu büyümeyi düşünüyor musunuz? Yani çok şey e, aslında farklı pencereler açıyorsunuz. E,
Yatırımcı mısınız falan? <laughs>
<laughs> Ona göre cevap alalım diye. <laughs>
Ya olabilir, niye olmasın? Sonuçta bu şey e, nasıl büyü-, büyüyeceğiz? Hani ona bakmak lazım aslında. Hani e, çok fazla açılıp da böyle içinde boğulmaması lazım insanın. Yapabileceği şeyleri bilip ona göre adım atması lazım bence. E, ama büyük hayallerimiz var. Eğer hani soru oysa mesela bir stüdyo kurmak çok isteriz. İşte bir V R stüdyosunun bir parçası olmak çok isteriz. Çünkü aslında hikaye bir mekan değil. O mekana verdiğiniz enerji, o mekana ne kadar sahipleniyorsunuz, nasıl anlatıyorsunuz, orada neler yapmak istiyorsunuz, ne hayal kuruyorsunuz. Ee, bu uzun vadede bu bizim çok öyle hayallerimiz var. Çok isteriz tabii ki de. Yani bir stüdyomuz olsun. Bununla ilgili mesela çok çalışıyoruz. E, yatırımcı arıyoruz. Çünkü Türkiye'de stüdyo yok.
Olsa çok daha farklı şeyler yapabiliriz. Geleceğe dair teknoloji çok değişecek. Buna çok hazırlıklı değiliz. Yapılacak çok şey var. Onların bir parçası olmak çok isteriz. Yani on yıl sonranın Türkiye'sinde hala var olmayı veya bizim başlattığımız bir şeylerin devam ediyor olması tabii çok gurur verir.
Merhaba, hoş geldiniz tekrar.
Merhabalar.
Eee, şeyi merak ettim, eee, yurt dışından firmalarla ortak çalışmalarınız oluyor. Bunun muhakkak ki çok avantajlı e, yönleri vardır. Ama hiç dezavantajlı yönleriyle karşılaştınız mı? Karşılaştıysanız nelerdir?
Ee, şöyle, yani yurt dışı, yurt dışın, yurt dışı ile çalışmak tabii ki de avantajlı. Çünkü döviz geliyor oluyor ve bizim seçtiğimiz projeler genelde işte e, bu film sigortaları yapılmış bond deniliyor işte bunlara. E, garantisi olan işler oluyor. E, dezavantajlı bir şey aslında yok. Yurt dışı ile çalışmanın dezavantajı yok, avantajı var diyebilirim. E, ne olabilir? Bizdeki altyapı çok da sıkıntılar yaşayabiliyoruz bazen. Yani anlatmakta güçlük çekebiliyoruz. İşte K D V iadesi diye bir süreç oluyor. Yani dünyanın her yerinde yabancı filmler, uluslararası filmler gittikleri zaman harcadıkları K D V'yi geri alıyorlar. Türkiye'de çok uzun sürüyor bu süreç. Sonuçta alabiliyoruz. Ama işte şey gibi sorunlarımız oluyor. İşte stopajı anlatmak. Yani Avrupa Birliği'ne <laughs> dahil olmadığımız için vergidir, stopajdır, o tarz şeyleri anlatmak birazcık zaman alabiliyor. Ama sonunda anlatıyoruz. Yani mesela muhasebe departmanı bizde çok önemli bir departman. E, filmcilik anlamında da mesela film muhasebesi çok yok yani yapabilen. E, özellikle uluslararası e, platformlara, şirketlere hesap verebilecek, Movie Magic kullanabilecek. Sürekli o yüzden biz yeni insan, yeni eleman arıyoruz yani. Hep böyle bir şeyimiz var. Stajyer alalım, aramıza girsinler, işte deneyimlensinler ve bu sektörde var olabilsinler gibi. Öyle sıkıntılarımız olabiliyor yani buradaki sistemi anlatırken.
Üniversite öğrencileriyle e, mesela bunu e, duyuruları nasıl yapıyorsunuz mesela? Yani o bölümdeki mesela sinema bölümünde ya da sizinle ilgili olan istediğiniz, talep ettiğiniz kişilerde mesela üniversitelere böyle duyuruları nasıl yapıyorsunuz? Çünkü herkes bir şeyden şikayet ediyor ya bir de yani işte iş bulamıyorum diyor, alan yaratamıyorum diyor.
Hı hı. Bence hiç şikayet etmemeleri lazım. Ben çok sinirleniyorum şikayet, şikayet edenlere, sinirlenmiyorum. O fazla bir şey oldu.
Hı hı.
<laughs> Döveceğim onları falan. Şey, e, yani bizim Instagram hesabımız var, oradan e, duyuruyoruz.
Hı hı.
Aslında birileri bir ara, doğru bir araştırma yaptıkları zaman bizi çok rahat bulabilirler. Mesela bize gelenler şey diyorlar, işte falanca filmi seyrederken uluslararası ödül almış bir film.
Bulabilirler.
Aa, sizin isminizi gördüm.
Hı hı.
Oradan LinkedIn'den buldum, işte Instagram'dan buldum. Yani benim de binlerce takipçim yok gerçi ama bir şekilde ulaşıyorlar. Zaten o şekilde ulaşan kişi Hedef odaklı olduğu için doğru insan oluyor.
Gidiyor zaten.
Biz de onları dinliyoruz.
Evet.
Ya ulaşmak isteyen bir şekilde ulaşıyor aslında.
Ulaşıyor.
Yani biz gidip de e, buralar mesela değerli yerler.
Hı hı.
Hani çünkü burası bizim hedef kitlemiz.
Hı hı.
Çok mutlu oldum mesela sizlerle sohbet ettik. İnanılmaz Gaziantep'ten gelmişler. Benim için hem keyifli bir sohbet oldu.
Hı hı.
Hem de şimdi bundan sonra Gaziantep'e gidecek olsam ilk arayacağım kişiler sizler olacaksınız. Sinema öğrencileri.
Ne güzel. Süper.
Kendi filmlerini yapmışlar. İzledim onları. Çok da beğendim. Ya herhangi bir Gaziantep'e yolum düşecek olsa bu çok doğru bir networking.
Hı hı.
Yani ben de buralarda sağ olsun Gülen de Yusuf da çağırıyorlar. Hani çok güzel oluyor benim için de. Ama e, bir şekilde insanlar bence birbirlerine ulaşabilecek yollar var. Sadece doğru araştırmayı yapmadıkları için ulaşamıyorlar.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle aynı fikirdeyim. Çok teşekkür ediyoruz. Zeynep'e var mı soru? Yok. <laughs>
Hayır, benim senin yoksa bitmiştir.
Sizin sorunuz var mı bize falan <laughs> diyormuş. Çok teşekkür ediyoruz.
Yani var. Çok ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Bizimle beraber olduğunuz için teşekkürler ayrıca. Sağ olun.
Ben size çok teşekkür ederim. Yani evet. Sizlere teşekkür ederim.
Ee,